Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çikolatalı marshmallowlu pratik tart yapacağız. Geçen sene birlikte marshmallow tatlısı yapmıştık. İnanılmaz izlenildi, çok beğenildi. Hepiniz denediniz. Teşekkür ederim. Bu da onun farklı bir versiyonu. Bu sefer işin içine milföy giriyor ve çıtır çıtır acayip lezzetli bir tatlı ortaya çıkıyor. Gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Bir paket çikolata kullanıyorum. Sevdiğiniz herhangi bir çikolatayı kullanabilirsiniz. Ben yüzde altmış kakaolu bitter kullanıyorum. Bir tane yumurta kullanacağım. üç tane marshmallow kullanıyorum. Ve de dört kare milföy hamuru kullanıyorum. Milföy hamurunu bir fırın tepsisinin üzerine aldım. Altına da yağlı kağıt serdim. Bu şekilde işimiz çok rahat olacak. Marshmallowları ben biraz daha inceltmek için ortadan ikiye böldüm. Minilerini bulabilirsiniz. Mini marshmallow da alabilirsiniz. Ya da böyle ortadan ikiye bölebilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem gerçekten inanılmaz basit. Ama ortaya acayip lezzetli bir tatlı çıkacak. Milföyü önüme aldım. Şu dört kareyi tam yan yana gelecek şekilde birleştirmiştim ben. Ve yaklaşık bir yirmi dakikadır da dışarıda bekliyorlar. Yani buzları çözüldü. Elimle şöyle bastırarak ortadan ayrı, ayrık olduğu yerlerden birleştiriyorum. Gerçekten son derece bunu yapması kolay. Yine şöyle şunları da birleştiriyorum. Elime ufak bir merdane aldım. Buna gerek yok. İsterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Şöyle hiç un bile koymadım. Çünkü altında zaten yağlı kağıt var. Pişince çıkacak. Yapışması benim için sorun olmayacak. Şöyle biraz enine doğru hafif onu inceltiyorum. Ve tamamdır. Şimdi tepsiyi şöyle diklemesine çevirdim. Çikolatayı tam en ortasına şöyle koydum. Elime bıçağımı alıyorum. Şöyle çikolatayı dikine denk gelecek şekilde ve de enine denk gelecek şekilde şu kenardaki fazla hamurlardan kurt-, kurtuluyorum. Bunlarla bugünlük işimiz yok. Hepsini fazlalıkları alıyorum. Bunlar yumuşadıkça eridiği için şöyle çıkarması biraz sizi zorlayabilir. Ama problem yok. Elinizle şöyle toparlarsanız rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Şimdi bunu gördükten sonra üzerine, çikolatanın üzerine marshmallow'u yerleştiriyorum. Bu şekilde tamamdır. Şu yukarıdaki hamuru alıyorum ve de marshmallow'un üzerinden şöyle kapatıyorum. Alt taraftaki hamuru da alıyorum. Onu da yine marshmallow'un üzerinden kapatıyorum. Bunlar eridiği için şöyle elinizle birleştirebilirsiniz. Şimdi sıra geldi yanlara. Yanlara şöyle bıçağımla ince şeritler halinde kesiyorum.
Ve tamamdır. Şimdi bu şeritleri de şöyle elimle alarak hamurun üzerinden, hatta şöyle yapsam daha kolay olacak, kapatıyorum. Bunlar piştikten sonra biraz daha tatlı gözükecekler. Aradan marshmallowlar çıkacak. Yine öbür şeritleri de aldım. Şu an mutfak çok sıcak olduğu için biraz fazla eridi. Onları da şöyle ortadan elimle birleştiriyorum. Şöyle elimle şeritleri de birbirine yapıştırıyorum. Şimdi sıra geldi son işleme. Elime yumurtayı aldım. Bir çatalla güzelce çırpıyorum. İyice kızarmasını istiyoruz bunun. Ondan dolayı bir fırça yardımıyla milföyün her yerine yumurta sürüyor. Yumurtayı da sürdükten sonra artık marshmallowlu çikolatalı tartımız pişmeye hazır. Şimdi onu iki yüz derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim. Çok kısa bir süre içinde hazır oluyor. Yaklaşık on dakika sürüyor ya da sürmüyor. Çıktıktan sonra ne kadar muhteşem gözüktüğünü sizlerle paylaşacağım. Çikolatalı marshmallowlu tart fırında tahmin ettiğimden biraz daha uzun kaldı. Yaklaşık on üç dakika sürdü. Milföy güzelce kızardı. Çikolatalar ve marshmallowlar eridi. Şu üzerine şerit şerit kestiğimiz yerlerden çikolatalar ve marshmallowlar taştı. Şu an o kadar güzel gözüküyor ki size anlatamam. Bir an önce yemek istiyorum. Hemen bir keseceğim. Bakın içi nasıl güzel olmuş, onu da sizlere göstereyim. Şöyle kesiyorum ve içini size gösteriyorum. Marshmallowlar çikolatayla buluşunca çikolataya da güzel bir kıvam verdi. Nefis gözüküyor. Hemen tatmak istiyorum. Şöyle minik bir parça kendime keseyim. İnşallah yanmam. Olağanüstü güzel. Umarım siz de evinizde denersiniz. Muhakkak elinizin altında malzemeler varsa şu an girin yapın bu tatlıyı. Bayılacağınızın garantisini veriyorum. Fotoğraflarını çekip Instagram'da benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.